Yağız, sana renkli dondurma getirdim Yağız. Arkadaşlar, Yağız hiçbir yerde yok. Yağız. Bak çok güzel, en sevdiğinden gökkuşaklı. Yağız neredesin? Yağız'ı bulamıyorum. Bir de bebek odasına bakalım bakalım arkadaşlar. Acaba orada mı? Bakalım bakalım bakalım. Yağız çocuk odasında da yok arkadaşlar. Niloya, Yağız'ı gördün mü? Olamaz. Gelin bakalım salona gidelim bir de. Yağız neredesin Yağız? Sana dondurma getirdim anneciğim, hiçbir yerde yoksun ya. Seni nasıl bulacağım ben şimdi? Nerede? Masanın altında mısın? Aa, gel buraya, gel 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 gel. Çık masanın altından. Sana bak dondurma getirdim. Hadi yala bakalım, tadına bak, güzel mi?
Güzel.
Ay çok güzelmiş ya. Niye saklandın?
Şuraya saklandım.
Yaramaz seni. Az kalsın ben yiyordum dondurmanı.